Beşiktaş Göztepe mücadelesinin devre arasında Gökhan Keskin'le birlikteyiz hocam. İlk yarıda 2-2'lik skor, çok tempolu bir mücadele, 4 gol, enteresan bir 45 dakikayı geride bıraktık.
Vallahi ilk yarının özetini yazmaya kalksan herhalde 45 dakikadan fazla sürer.
Doğru.
Öyle bir ilk yarı oldu. Beşiktaş ilk 10 dakikada istediğini elde etti. Ama ondan sonra ne yaptığını anlamadığımız bir Beşiktaş ortaya çıktı. Ve Göztepe beraberliği sağladı. İlk yarı baktığın zaman seyir zevki yüksek ama Beşiktaş açısından kolay olmayan bir maçtı. Esasında biraz da takım dizilişinden söz etmek lazım. Immobile'yi herkes oynayacak diye düşünüyordu. Ama Immobile'nin olmadığı bir ortamda Van Bronckhorst'un sezon başı başladığı kadroda sakatlıklarda dönmesiyle beraber hemen hemen aynı kadroydu.
Hı hı.
Ama bir anda sistem değişti. Şimdi bir sistemi değiştirdiğin zaman az çok çalışman lazım oyuncularla. Bence hiç çalışmadan bir sistem değişikliğine gitmiş. Bir anda üçlü defans ama kenarlardaki Svensson'la Masuaku'yu da alırsan beşli defans gibi. Orta sahada Musrati ile Gedson, kenarlarda işleyiş yok. Rashica ile Rafa Semih'in arkasında. Halbuki seni sistem bile değiştirmene lüzum yok. Gene aynı şekilde takımın alıştığı şekilde belki sahaya çıksan ilk yarı çok daha farklı olabilirdi. Ama çalışılmayan bir sistemle çıkıldığı zaman karşınızda genç, diri, ne yaptığını bilen bir Göztepe olunca işler sarpa sardı ilk yarı Beşiktaş açısından.
İlk 9 dakikada kendi taraftarı önünde 2-0 öne geçen Beşiktaş'ın kalesinde 2 gole izin vermesi inanılır gibi değil tabii siyah beyaz taraftarlar açısından.
Ama Cüneyt, maçın özetine bakacak olursak, hani biraz evvel dedik ya, hikaye bayağı uzun bir hikaye. Kaleci Mert'in yaptığı büyük bir hata, sonra hatasını telafi eden kurtarışı, giden topta golü attı. Sonra Rashica'nın attığı ara pasta kaleci kontrolündeki topu kendi adamına çarptırarak 2-0 öne geçiyorsun. Sonra da düşün, üçlü oynuyorsun, üçlü stoper var, uzun boylu adamlar kurulu ve iki tane duran toptan gol yiyorsun.
Evet. 2 korner.
Yani iki tane duran toptan gol yediğin zaman, hadi bir tanesini yedin de ikinciyi de aynı şekilde yediğin zaman oturup düşünmen lazım. Nerelerde eksik var? Yani bu çalışmaları yapmamışsın demek. Çalışmadan bir anda baktın bir Immobile'nin oynamaması seni üçlü defans, dörtlü orta saha, belki de Göztepe'nin diriliğinin bunda katkısı var. Yani Göztepe'ye karşı daha sağlam durayım diye oynuyorsun. Ama hiç çalışmadan çıktığın zaman da elin ayağına dolaşıyor. İlk yarı baktığın zaman bir anda 2-0, belki kimse beklemiyordu 2-0 abi. 2-0'dan sonra oyunu daha coşkulu oynaman lazımken seyirci tamamen arkana almış. İlk yarı gelen sonuç 2-2.
İstatistikler enteresan hocam. 9 şut, 5'i isabetli, 5 şut pası rakip ceza sahasında 19 kez topla oluşmuş. Bu takım ev sahibi ve şampiyonluklar yaşamış Beşiktaş değil. Göztepe, Beşiktaş 4 şutu var. İkisi isabetli, 3 şut pası 6 kez rakip ceza sahasında topla oluşmuş.
Ya
Yani Göztepe de çok büyük bir camia. Ama Beşiktaş burada bu sayılara ulaşan takım olmalıydı diye düşünecektir herkes hocam.
şimdi Göztepe ligimizin şöyle anlatayım, hakikaten lige yakışan, renk katan takımlarından bir tanesi.
Kesinlikle.
Seyircisiyle, stadıyla, takımıyla, hocasıyla hakikaten bu sene ligimize renk katıyor. Yani Fenerbahçe maçını hatırla, 2-0 mağlup, ikinci yarı 2-2'ye vardı. Öyle ya da böyle.
Çok tempolu oynuyorlar.
Sahada çok tempolu oynayan, çok mücadele eden, çok koşan bir Göztepe var ligi. Bunun yanında sezon başı harika başlayan bir Beşiktaş, hakikaten net kadrosunu sayabildiğin, herkesin nerede oynadığı belli olan ve seyir zevki yüksek bir Beşiktaş vardı. Haftalar ilerledikçe Göztepe istikrarını sürdürmeye devam etti. Ama Beşiktaş açısından geriye dönüş. Yani bu iyi oyunu tamamlayan devamı gelmedi. Beşiktaş geriye doğru gelmeye başladı. Bunda sakatlıkların faydası oldu. Önemli oyuncuların sakatlanmasının tabii faydası oldu. Belki Avrupa kupalarında oynarken o kadronun yeterli olmaması, derinliği olmaması bunun katkıları oldu.
Ama bunda biraz Van Bronckhorst sağlamıyor mu hocam? Yani derinliği yok dediğiniz kadroda bugün Van Bronckhorst'un hamle şansı iki kulübeden.
Onu zaten söylüyoruz.
Immobile ve Joao Mario. Çünkü bunları sürekli oynattığı için söylüyorum hocam. Elinde Tayyip Talha var. Ara sıra şans tanıdı. Stoperdir olabilir. Orasını bozmaz. Salih Uçan, Bahtiyar Zaynutdinov, Şerendur, Can Keleş, Mustafa Hekimoğlu. Hani kötü de bir kulübe değil ama bu kulübeyi hoca verimli kullanamadığı için bana göre sadece Immobile ve Joao Mario hamlesi var elinde.
Hocanın sen şimdi derin olmasını sağladığın zaman bu oyunculara bir şekilde şans vermen lazım, görmen lazım. Bu saydığın oyuncular, o iki tanesi hariç.
Hadi Şerendur'u da sayalım.
Şerendur'u da say biraz. Biraz Mustafa'ya zamanda şans vermişti, göklere çıkarmıştı.
Verdi ve unuttu hocam.
Sonra bir anda yanından ayırmamaya başladı. Ama diğer oyunculara baktığın zaman şans verdi. Bahtiyar'la Tayyip'i Gaziantep maçının son 2 dakikasında skoru koruyayım diye oyuna soktu.
Evet.
Ama gol yedi. Şimdi bakıyorsun iki tane oyuncuyu Galatasaray maçı neredeyse maç bitmiş. Son dakikalarda oyuna sokuyor. Oyuncu değişiklikleri yapıyor. 2-0 geridesin. Defansif oyuncular oluyor. Hadi bir tanesi mecburiyetten. Oyuncu değişikliklerinden bir hayal kırıklığı yaşıyor Beşiktaş hakikaten. Bu kadronun derinlemesine olmasını sağlayacak da teknik adamdır. Teknik adamın oyuncular üzerindeki güveni, etkisi bunu sağlar. Ama Van Bronckhorst bununla ilgili hiç uğraşmadı. Yani sahada çıkan bir 11, onun haricinde 2-3 tane oyuncusu daha var. 14 kişilik bir kadroyla Ligin neredeyse ilk çeyreğinden daha fazlasını geçiriyor. Yani üçte birine yaklaştığımız bir dönemde 14 tane oyuncuyla hem Avrupa'da hem ligde gitmeye çalışıyor. Bunun sıkıntılarını sakatlıklarla yaşadı. Bence bundan sonra sakatlıklar daha da çoğalabilir. Çünkü yük aynı oyunculara çok daha fazla şekilde binmeye başladı.
Yani Rashica yok. O bölgede alternatif var. Takım içinden o bölgeye kaydırma yapıyor. Diğer oyuncunun yerini de bozarak bir alternatif üretiyor.
Ya normalde kanatlarda oynayan çabuk oyuncular vardı. Şimdi sayabilir.
Tabii Can Keleş var mesela. Onu hazırlamıyor.
Hiç hiç düşünmüyor.
Rashica da yok. Onun yerine Mario'yu orayı kaydırıyor.
Şimdi
Rafa Silva'yı orada oynatıyor. Bu sefer Rafa Silva'nın bulunduğu bölgeye başka biri geliyor. Rafa orada verimli olmuyor falan.
Beşiktaş'ta bu oyuncular oynamadığı zaman göze batıyor. Bunu yani yerine doldurmak için bunlar sakatlandığı zaman, oynamadığı zaman bu oyuncuların yerine dolduracağı oyuncusu yok. Beşiktaş takımının yok.
Hazırlamadığı için yok. Aslında var da yok hocam, öyle değil mi?
Beşiktaş takımının bir tane süratli kanat oyuncusu yok. Bak bugün işte Galatasaray'da sayarsın, tamam mı? Barış Alper'i sayarsın. Süratli işte kenardaki Galatasaray, Fenerbahçe'de Saint-Maximin'i sayarsın.
Hı hı.
Gidiyor çabuk falan diye. Ama Beşiktaş'ta Rashica'yı daha istikrarlı, daha tutarlı oynayan, daha set oyuncusu gibi oynayan, çabuk bir oyuncuyu süratli kısma koyuyorsun. Onun harici süratli senin bir tane oyuncun yok. Yani bırak Türkiye Ligi'nin dışarıda oynadığın zaman kontra atağa çıkacak, topu alıp götürecek oyuncun yok. Onları Rafa Silva'dan bekliyorsun. Rafa Silva bunları yaptığı zaman ileriye gücü kalmıyor. Zaten geriden alıp ileri top taşımaya bakıyor. Bu maça bakıyorsun ilk 9-10 dakika Rafa hareketliydi. Beşiktaş'ın coşkusu vardı. Ondan sonra 2-0 öne geçtikten sonra durdu. Duran toptan yediğin gol. Peşine bir duran toptan daha yediğin gol. Oyuna denge geldi. Şimdi ikinci yarı bence tam ortada bir maç gibi duruyor şu anda.
Tabii. Topla oynamaya bakıyorum hocam. %62'ye 38 ama buna rağmen daha fazla pozisyon üreten taraf oldu Göztepe. Az önce şu sayılarını da paylaştık. 9 şutu var. İkili mücadele, evet, ikili mücadele %53'e %45.
%62 nerede oynamış ama?
Göztepe lehine daha çok ikili mücadele kazanmış. Bu da enteresan.
Beşiktaş'ta şu var, sezon başından beri olan seyir zevki yüksek maçlar oynuyorsun. Yani bir şekilde devamlı şekilde süratli oynanan git gel.
Hı hı.
Yani her iki takımın da pozisyon bulduğu, hem Beşiktaş'ın hem rakiplerinin pozisyon bulduğu oyunlar oynuyorsun. Onun için gol bu oyunlarda gol de fazla olduğu için seyir zevki yüksek maçlar oynuyorsun. Ama futbol takımlarında normalde bize hep hocamız böyle derdi Gordon. Gol yemediğin müddetçe her maçı kazanabilirsin. Attığın zaman. Ama gol yediğin zaman daha fazlasını atman lazım. Şimdi Beşiktaş o kadar kolay goller yiyor ki yani duran toptan bir tane yiyorsun kornerden, peşinden kornerden gene yiyorsun.
Beşiktaş'ta kolay gol yiyor işte hocam, doğru.
Yani bir önlemini almıyorsun. Tamam iki tane atıyorsun ama iki tane de yiyorsun. Ama sen attığın zaman yememeyi öğrendiğin zaman o zaman direkt hedefe odaklanırsın. Şimdi burada belki defans yapmayı mı bilmiyoruz veya ne bileyim o mücadeleyi gösterirken rakip Pozisyonlar hemen hemen eşit. Belki top sende daha fazla ama efektif oyunda sanki Göztepe senden daha etkili gibi yani. Bir pozisyona gelişleri var. Oyunun 40. dakikası gelişleri var. 3-4 kişi ceza sahasının içine koşu atıyor Göztepe'de. Bu çok önemli. Beşiktaş'a bakıyorsun. Bir Semih var orada devamlı şekilde koşu yapan. Rafa Silva top getirmeye çalışıyor. Rashica sakatlıktan yeni çıkmış. Bu milli takım arasında da milli takıma gitmemiş. Sakatlıktan yeni çıkmış. İster istemez bir alışma devresi geçiriyor. Böyle bir ortamda sen oynamaya çalışıyorsun. Kolay değil.
İkinci yarıda düzeltebilecek mi Van Bronckhorst?
Ya ikinci yarı
En azından dizilişi daha farklı yapar mı? Bir hamle gelir mi?
Van Bronckhorst beni esasında yaptığı değişiklikler de çok şaşırtıyor hakikaten. Yani ne yapacağını zor bulmak. Şu anda bence ikinci yarıya gene aynı şekilde başlayacak. Hocanın 65 ile 68 arası bir oyuncu değişikliği şeyi var, kültürü var. Yani onu hiçbir zaman değiştirmiyor ve onu da genelde sonuca göre yapıyor. Eğer öndeyse defansif, gerideyse ofansif oyuncu oyuna sokuyor. Yani bunu yapacak. Bence ikinci yarıya başlarken gene aynı kadroyla devam edilecek. Göztepe zaten değiştirmez. Şu anda iyi oynuyor. Beşiktaş'ta 2-2 nasıl başladıysak ilk yarıya, ikinci yarıya da gene aynı şekilde başlayabiliriz diye aynı kadroyla gidecek. İşte 65'lerde falan maçın sonucuna doğru oyuncu değişiklikleri başlayacak.
Hakem Alper Akarsu VAR merkezinde de Erkan Engin görev yapıyor. Nasıl buldunuz İlk yarıda hakem performansı hocam?
Ya oyunun akışına baktığın zaman o hakem oynatmaya yönelik. Şu anda bakıyorsun 4 tane gol var. Hakemin bir tane işte Göztepe'nin penaltı beklediği pozisyon var. Onun harici oyuna karıştığı fazla pozisyon yok. Burada herkes kendine göre gene kararlar verecek. Tartışılacak pozisyon. Mustafa Hoca'ya gene bu akşam iş çıkacak. Çünkü o pozisyonda bence bölünecek. Herkes bölünecek yani. Bazıları penaltı diyecek.
Sizce hocam?
Vallahi ben kendi açımdan penaltı olduğunu görmedim. Çünkü Musrati vurdu ve top kornere çıktı. Yani eğer Göztepe'li oyuncu o topa dokunsaydı top daha değişik bir yerden çıkması lazım diyorum. Ama bunun yanında burada bile tartışıyorsun. Tabanına geldiğini söylüyor bazıları. Ayak tabanına vurduğunu. Tamam, Musrati vurduktan sonra ayak çekecek hemen değil.
Önce topa dokundu ve kornere gönderdi.
Yani önce topa dokundu, kornere gönderdiği için.
Sonra müdahale etti diyorsunuz.
Şimdi Göztepe'li oyuncu da baktığın zaman oyuna devam edemedi herhalde.
Evet, sakatlık yaşadı.
İşte şimdi orada bayağı bir kırılmalar olacak.
Beşiktaş'ın attığı golden önce de bir pozisyonu ekrana getirdi yayıncı kuruluş. Faul vermedi ki, faul varsa orada da penaltı olması gerekiyor çünkü.
Yok orada bence goller temiz. Yani itiraz ettiler ama goller temiz.
Çünkü o pozisyonda var. Kontrol de gol olduğu için yapılıyor.
Hakem zaten hiçbir şey vara yani var öyle dinledi o anda.
VAR'dan da bir uyarı gelmedi.
İşin sağlamasını aldı. Hiçbir şey gelmedi zaten hakeme. Direkt golü verdi. Yani havaya çıkılan pozisyonda faul bekledi. Yanılmıyorsam İsmail Köybaşı ama bu kadar kolay fauller verirsen zaten rakip sahaya gidemezsin.
Bakıyorum ikinci yarıda bir hamle gelecek bir de oyuncular ısınıyor ama şu anda hani öyle deyim yerindeyse ciddi ısınan, girecekmiş gibi ısınan yok. Sizin dediğiniz gibi hoca yine bekleyecek 65'e herhalde.
Bence biraz daha bekleyecek ama bu takım şöyle diyeyim, seyirci bu soğuk havada gene takımını desteklemeye gelmiş. Harika bir var da hava soğuk, kolay değil.
Boşluklar var ama hocam.
Yarın iş günü. 2-0 öne geçiyorsun ve takı seyirciyi ateşleyen bir durum.
Hı hı.
Peşine biraz götürmen lazım. Yani oyunun ipleri senin elinde olması lazım. 2-0 öne geçiyorsun ve bir anda bambaşka bir oyun olmaya başlıyor.
Lider Galatasaray'ın 34, Beşiktaş'ın bu maç öncesi 21 puanı var hocam. Aslında Beşiktaş açısından ligde belki daha 13. hafta ama aranın açılmamasını istiyorsa siyah beyazlar mutlaka kazanması gereken bir maç. Evinde oynadığı bir maç zaten.
Bundan sonra Beşiktaş'ın kaybetme gibi bir lüksü yok. Yani her maçı bundan sonra çıkacağı her maçı kazanması lazım. Çünkü maçlarını kazanan, eğer şampiyonluğu telaffuz etmek istiyorsan her maçını kazanan iki tane takım var önde.
Hı hı.
Bir tane de değil. Galatasaray'da, Fenerbahçe'de maçlarını kazanıyorlar.
Doğru.
Burada zorlanan takım taraf sen oluyorsun. Senin kazanıp rakiplerinin kaybetmesi lazım. Bu işte ilk önce senin kazanmandan geçiyor. Şu anda oynanan oyunun sonunda Beşiktaş bu maçı %100 kazanır diyebilir misiniz? Çok zor. Kolay değil. Yani iyi takımımız var ama diyorum şu andaki ortama baktığın zaman Göztepe senden daha çok mücadele ediyor, daha çok koşuyor, daha çok ceza sahasına gidiyor. Ve çok adamla geliyor. Bizde ceza sahasının etrafında işlem yapan oyunculara bakıyorsun. Semih bir şekilde oraları karıştırmaya çalışıyor. Rafa Silva oradan bir şekilde bindiriyor. Onun harici ceza sahasına giren oyuncu ben hatırlamıyorum. Rashica kenardan orta yapıyor. Yani zorlaman lazım normalde. Gedson mesela ceza sahasının içine yapıyordu. Bu sene çok iyi başlamıştı. Ceza sahasına yaptığı koşularla etkili oluyordu. Gedson'da da ister istemez bir fiziksel problem var şu anda.
Immobile sakatlığını atlattı. Kadroda, yedek kulübesinde ilerleyen dakikalarda şans bekliyor.
Yani
Oynar mı, oynatır mı hoca? Avrupa'ya mı saklar? Herhalde skora göre karar verecek.
bence kullanacak. Sonuçta eğer yedek kulübesindeyse ve sakatlığı geçtiyse bence Immobile ile ikinci yarı başladıktan sonra çok kısa bir zaman içinde de alabilir. Yani 65'i beklemeyebilir.
Hı hı.
Immobile aldığı zaman da hani sezon başında bir tabii ama sezon başında bir ideal 11'i vardı ya, takım iyi giderken 4 maç 5 maç iyi giderken kullandığı bir <clears throat> düzen vardı.
Yine sistem değişecek o zaman hocam. Hı hı.
O düzene tekrar dönebilir. Immobile'nin oyuna girmesiyle beraber bence Emirhan'ı çıkartıp gene aynı düzende oynamaya devam edecektir.
Bakalım neler yapacak Van Bronckhorst ve Beşiktaş. Stoilov'un Göztepe'sine karşı diyelim. İlk yarı çok keyifliydi. Hem Beşiktaş hem Göztepe'yi aslında kutlamak lazım. Keyifli bir ilk 45 dakika izlettiler bize. Skor olarak iki takım da tatmin etmese de tam 4 gol vardı. İkinci yarıda aynı kalitede geçer. Hak eden kazanır diyelim. Sözü skorboard ekibine bırakırken çok teşekkür ediyoruz Gökhan Hocam. 90+1'de Gökhan Keskin yine Ender Bilgin'in yönetimindeki programda sizlerle birlikte olacak. Hemen ardından da takım oyununda hem bu maçı hem haftayı değerlendireceğiz. Sözü şimdi Ömer Saraç ve Burak Kurol'a bırakalım skorboard için.